Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz gençler. Bugün basit harmonik hareket birinci konusunu, birinci kısmı alacağız. İkinci kısmı daha sonraki videomuzda gelecek. Lütfen beni takip etmeyi unutmayalım. Beğeni ve like'larınızı bekliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayalım gençler. Başlayalım. Kanalıma abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Basit harmonik hareket nedir arkadaşlar? Dikkat, önemli noktalar var. Bir denge konumundan eşit uzaklıktaki sabit iki nokta arasında eşit zaman aralıklarında periyodik olarak tekrarlanan harekete harmonik hareket denir. Eşit uzaklık ve eşit zaman aralığı olsun ki harmonik olsun, yoksa olmaz. Sürtünmeli ortamda oluşan hareketlerin sönümlü titreşim, sürtünmeli ortamda oluşanlara sönümsüz titreşim denir arkadaşlar. Her titreşim hareketi bir harmonik değilken her harmonik bir titreşimdir. Çünkü harmonik olması için titreşimden olması lazım. Eşit uzaklık ve eşit zaman. Dikkat. Düzgün çembersel hareket yapan bir cismin yatay veya düşeydeki gölgesi bize her zaman basit harmonik hareketi verir. Cisim buradayken bakın dikkat. Gölgesi burada. Cisim buraya geldiğinde gölge buraya geldi. Buradan buraya. Cisim buradan buraya geldiğinde gölge buradan buraya geldi. Cisim buradan buraya geldiğinde gölge buraya geldi. Tekrar buraya geldi. Ne yapmış oldu? Basit harmonik hareket yapmış oldu arkadaşlar. Şimdi bakalım gençler. Bir de animasyonda görelim arkadaşlar. Evet. Bakıyorsunuz. Şimdi bu adam harmonik hareket yapmıyor. Ne yapıyor? Bizim bildiğimiz klasik düzgün dairesel hareket yapıyor. Neymiş? Klasik düzgün dairesel hareket yapıyor arkadaşlar. Şimdi bakın ben bunu ne yapıyorum? Hop çeviriyorum. Gördük mü? Şu basit harmonik gitti geldi. Gitti geldi. Bu bakın şuraya gidip gelmesi tekrar bir sanlım. Şu mouse'un ucuna gidip gelmesi bir sanlım hareket yapıyor. Veya şuradan iki defa geçti bir sanlım oluyor. Tamam mı gençler? Bunlara dikkat edelim arkadaşlar. Evet, devam edelim arkadaşlar. Diyor ki periyot tam bir sanlım yapması için geçen süreye periyot diyorlar arkadaşlar. Periyot T harfiyle gösterilir arkadaşlar. Periyot T harfiyle gösterilir. Birimi saniyedir. Neymiş? T ile gösterilmiş. Birimi saniyeymiş. KL noktasında basit harmonik hareket yapan bir cisim periyodu T ise K'dan O'ya gelme süresi T bölü 4. O'dan L'ye gelme süresi T bölü 4. Tekrar L'den O'ya gelme süresi T bölü 4. Ve tekrar O'dan K'ya gelme süresi T bölü 4'tür. Diğer bir deyişle arkadaşlar direkt K'dan L'ye gelmesi T bölü 2'dir. Tekrar L'den K'ya geldi T bölü 2. Bakın buradan buraya geldi T bölü 2, buradan buraya geldi T bölü 2. Bir periyot geçmiş oldu, dikkat. Şimdi KL noktasında basit harmonik hareket yapan bir cismin eşit aralıkları alma süresi. Bakın K'dan O'ya normalde neydi? T bölü 4. O'dan L'ye T bölü 4. Uzaklıklar eğer eşitse arkadaşlar burada ne yapacak? Burası T bölü 6, T bölü 12, T bölü 12 ve T bölü 6. Neden? O'ya yaklaştıkça çünkü adam hızlanıyor. Ya da hemen onu görelim bakın dikkat arkadaşlarım. Evet, kalemimizi alıp açamadık. Evet, süper. Şimdi buraya dikkat edelim gençler. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Şimdi adam buradayken gölge burada. Adam buraya geldiğinde gölge de buraya geldi. Şu alınan yarıçap, şu uzaklık bu uzaklığı eşit. R bölü 2. Şu çapta yarıçapta, şurası yarıçapın yarısı. Şurada yarıçap R ise şu açının 30, şu açının 60 ve şu açının da 30 olduğunu gördük. Dolayısıyla bu adam buradan buraya 30 derecelik bir yer çizmiş. O zaman 360'ı T'de alırsa 30'u T bölü 12'de alır. Bu adam şuradan buraya 60 derecelik bir yer çizmiş. T'yi yani 360 dereceyi eğer T'de alırsa 60 ne yapar? T bölü 6'da. Dolayısıyla buradan buraya T bölü 6 ve buradan buraya T bölü 12. Aynı mantık buradan buraya da var. Veya buradan buraya bakın dikkat. Cisim buradayken buraya geldi. Taradığı açı 90. Ondan dolayı T bölü 4. Veya cisim buradan buraya geldiğinde taradığı açı 180. O zaman burası T bölü 2 şeklinde ifade edilir. Dikkat arkadaşlarım. Pekala. Şuradan çıkalım önce bir notdan. Evet. Çıkabildik mi? Evet. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi bir örneğimiz var. Bakın dikkat. Örneğe geldik. Diyor ki 32 saniye sonra nerede buluşur? Şimdi cisim bir periyodunu 24 saatte yapmışsa buradan gitti ve tekrar geri geldi. Bir periyot geçti. 24 saniye geçti. Geriye kaç saniye kaldı? 8 saniyelik vaktim kaldı. Şimdi bakın dikkat, şuradaki ifadeye bakıyorum arkadaşlar. Şu uzaklığım T bölü 6 idi. Şu uzaklığım T bölü 12. Şu uzaklığım T bölü 6. Şurası T bölü 10. Yok, şurası 12, yanlış yazdık. Fiziği, matematik, biyoloji kattırıyoruz. Dikkat arkadaşlar. T bölü burası neydi? 12. Burası T bölü 6. Dolayısıyla T'mizin 24 olduğunu bilirsek şurası 4 saniye, 2 saniye, 2 saniye ve 4 saniye mantığı vardır. Bana kaç saniye lazım? 8 saniye. Buradan buraya geldik 4. Bir daha geldik 6. Bir daha geldik 8. Yani ne yapmışsın? Tam artık N'ye gitmiş. Yani K'dan başladı gitti. Tekrar K'ya geldi. Sonra tekrar ne yaptı? N'ye kadar gelebildi. Toplam 32 saniye geçti. Niye? 32. Periyot kaç? 24. Dikkat arkadaşlar. Geldik buraya arkadaşlarım.
Bir cisim şekilde gibi KL aslında basit harmonik hareket yapıyorsa cismin L'den M'ye, L'den M'ye veya M'den L'ye süresi T1'miş. Uzaklıklar bakın dikkat, şu uzaklık buraya eşitse burası ne yapar? T bölü 6. Burası ne yapar? T bölü 12. Burası ne yapardı? T bölü 4. M'den de K'ya, M'den de K'ya burası da T2'ymiş. Nedir bu arkadaşlar T2'miz? Silelim şöyle. T2'ymiş. T2 ne? Hem T bölü 4 hem T bölü 12. Bunun paydasını eşitlersek arkadaşlar, şurasını 3 ile çarparsak ne yapar? 3T bölü 12 ise T bölü yok 3T 4T 4 olacak, dikkat bu da. İşlem hatası yapıyorum yine. 3 kere 1 3 4. 4T. Dolayısıyla kaç çıkar? T bölü 3 çıkacak. T1'i kaç bulduk? T bölü 6. T2'yi kaç bulduk? T bölü 3. Oranlarsak ne yapar oran arkadaşlar? 1 bölü 2 olarak bulunur arkadaşlar. 1 bölü 2 olarak bulunur. İşlem hatası yapmamışsak devam. Frekans. Basit harmonik hareket yapan bir cismin bir saniyedeki yapmış olduğu salınım sayısıdır. Birimi saniye üzeri eksi 1 veya hertz diye söylenir frekansın birimi. T çarpı F, frekans çarpı F her zaman bir eşittir. Ya da arkadaşlar bakın dikkat, şu çok kullanılır dikkat. T eşittir 1 bölü F veya F eşittir 1 bölü T şeklinde ifade edilir. Devam. Uzanım. Uzanım arkadaşlar. Bunu bir iş enerjide ve ta kuvvetlerin dinamometre ölçüsünde iki defa anlattım ben bunu dersler arkadaşlarımıza. Hatırlarsak uzanım cismin herhangi bir anda denge konumuna olan uzaklığıdır ve vektöreldir. Her zaman dengeden cismin bulunduğu yere doğrudur. Dikkat! Yönü her zaman ne yaparmış arkadaşlar? Denge konumundan cismin olduğu yere doğrudur. Vektöreldir. Birimi metredir ve X harfiyle gösterilir. Basit harmonik hareket yapan cismin denge konumundan ayrılacağı en uzak mesafeye genlik denir. Uzanım herhangi bir andaki noktasıydı. Uzanımın da en büyük değeri kim? Şurası da R genliktir arkadaşlar. Uzanımın maksimum değerine genlik denir. X'in maksimum değeri ne yapar? Bu da R kadardır. Dikkat. Basit harmonik hareket yapan bir cismin artı x yönünde t süre sonra bulunduğu yerin denge konumuna olan uzaklığı arkadaşlar ne yapar? R çarpı sin omega t ile bulunur. Değişken bir durum var. Yani konum ne yapıyor? Sık sık değişiyor. Dikkat. Geldik buraya. Basit harmonik hareket yapan bir cismin uzanım denklemi. Şimdi uzanım denklemi dediğimiz şey x'in t'ye göre grafiği. 6 çarpı sin pi bölü 8 çarpı t.
Diyor ki harekete geçtikten 3 bölü 4 saniye sonra. Yani t'nin yerine 4 bölü 3, yanlış söylemişim. 4 bölü 3 yazacağız. O zaman x eşittir 6 çarpı sin pi bölü 8 çarpı, şimdi verilenlere dikkat edin arkadaşlar, kimmiş? Çarpı 4 bölü 3. Dolayısıyla arkadaşlar şurası ne yapar? 6 tane sinüs pi bölü, şundan bu gitti, 6 kaldı. Dolayısıyla 6 çarpı sinüs pi bölü 6 sin 30 demek. O da ne yapar arkadaşlar? 6 çarpı 1 bölü 2'den ne yapar? 3 santimetre çıkar. Yani bir cisim bu şekildeki bir eğer fonksiyonu varsa, konum fonksiyonu bu. Çok sorulmayabilir ama kitaplarımızda tek tük var arkadaşlar. Ne yapıyorum? Verilen süreyi fonksiyonda yerine yazarak neyi buluyorum? Konumunu buluyorum. O andaki denge konumuna uzaklığını. O andaki denge konumla o an uzaklığını buluyorum arkadaşlar. Geldik buraya. Hız. Arkadaşlar basit harmonik harekette hız daima değişkendir. Hatta arkadaşlar ne yapacağım? Devam edelim arkadaşlar. Hatta şöyle bir grafik çizeceğim arkadaşlar. Hızın <coughs> konuma göre grafiği. Konuma göre grafiği arkadaşlar dikkat. Şöyle bir grafik çizilir. Şurası eksi R ise şurası artı R. Burası da sıfırdır arkadaşlar. Bu şekilde bir grafik vardır. Yani tam dengedeyken hız maksimum, uçta da hız sıfırdır. Basit harmonik harekette hız değişkendir. Hız titreşim aralığının uç noktalarında sıfır olup, bakın dikkat, uçta sıfır olup orijinde yani tam dengede maksimumdur. Cisim orijinden uzaklaştıkça hızının büyüklüğü azalır. Basit harmonik harekette hız arkadaşlar 2 pi r f ya da 2 pi r bölü t ile bulunur. Bu hangi hızı? Maksimum, yani tam dengedeyken hızı. Veya şuraya altı yazalım, yanlış yapmışım. Ters yazıyorum arkadaşlar. Herhangi bir andaki hızı 2 pi bölü t. Kök içerisinde r kare eksi x kare. X bulunduğu konum. Uzanım R'de genlik. Bazı kitaplar şunu omega yazar 2 pi'yi. Kök içerisinde r kare eksi x kare. Maksimum hız sorusu arkadaşlar 2 pi r bölü t ya da omega r ile ifade edilir arkadaşlar. Dikkat. Ya da omega x ile. Maksimum hız R alacağız. Konum zaman denkleminin türevi hız zaman denklemini vereceğinden dolayı biraz önceki x eşittir r çarpı sin omega t'nin türevini alırsam r çarpı Omega çarpı cos omega t şeklinde ifade edilir. Şunun türevi arkadaşlar. Kosinüsün türevi sinüstür. Omega öne gelir. Dikkat. Bu çok kullanılır mı? Sorularımızda tek tük kitaplarımızda var. Ama hep bu cümleyi kullanacağını zannetmiyorum gençler. Ama yine de kitaplarımızda var diye verdik. Geçtik buraya. Ne yapıyor? Frekansı. Şimdi frekansı vermiş. Frekansı veriyor. Yani F verilmiş 5 saniye üzeri eksi 1. T verilmiş. O zaman 1 bölü 5 saniye. Ne diyor? Maksimum hızı. Maksimum ne arkadaşlar? Maksimum hız 2 pi r bölü t veya 2 pi r f. Bana F vermiş, diğerini kullanacağım direkt. 2 çarpı pi 3 çarpı R'miz. Dikkat 30 santimetre. Bunu 0.3 metreye çevireceğim. Çünkü ne yapıyor? Metre bölü saniye istiyor. 0.3 çarpı şurası güzel olmadı. Şöyle 0 nokta kalemimizi alamadık yine. Bölü t eşittir 2 pi f. 2 çarpı pi 3 çarpı R'miz 0.3 çarpı f 5'tir arkadaşlar. Şurası 6, 30, 18 mi çıkar? Yok 9 çıkıyor herhalde değil mi? 9, yanlış yapmayalım. İfademizi yanlış yaptık. Matematiğimizi yanlış çeviriyoruz. 2 kere 3 6, 39, 9 metre bölü saniye çıkar herhalde. Doğru mudur? İşlem hatası yapmamışsak dikkat edelim arkadaşlar. 39 metre bölü saniye çıkar arkadaşlar. Maksimumumuzu. Basit harmonik hareket yapan bir cismin maksimum hızı. Maksimum hızı nedir arkadaşlar? 2 pi r bölü t. Bu kaçmış? 15 eşittir 2 çarpı pi 3 çarpı r. R'yi biliyor muyuz? Bilmiyoruz. R bölü T. Periyodik saymış. Gördük mü? Dolayısıyla arkadaşlar bundan bu gitti. R'miz kaç çıktı arkadaşlar? Genliğimiz 5 santimetre çıktı. Şimdi 3 santim uzakta, yani herhangi bir konumdaki hızını istiyor. O da ne yapar arkadaşlar? 2 pi bölü t kök içerisinde arkadaşlar ne yapacak? R kare eksi x kare. 2 çarpı pi 3 bölü 2 kök içerisinde r kare 5'in karesi eksi 3'ün karesi. Bundan bu gitti. 3 kök içerisinde 25 eksi 9. 3 kök içerisinde 16. Buradan kaç çıkar? 12 santimetre bölü saniye olarak bulunur arkadaşlar. Dikkat.
Anlaşıldı mı arkadaşlarım? 12 santimetre bölü saniyeymiş arkadaşlar. Dikkat. Geldik buraya. İvme. Basit harmonik harekette ivme değişkendir. Denge konumundan geçen ivme sıfırdır. Tam geçerken ivme sıfır. Uzanım maksimum olduğu yerde ivmeniz ne yapar? En büyük değerdir. Hız zaman denkleminin türevi ivme zaman denklemleri. Buna göre basit harmonik hareket yapan bir cismin herhangi bir t andaki ivmesi neydi hatırlıyor musunuz? Normalde x'in hatırlarsanız neydi? R çarpı sin omega t idi. Bunun bir türevi bana hızı vermişti. Neydi? R çarpı omega çarpı cos omega t. Şimdi bakın dikkat. Bunun türevini alacağım ben ve üstü yazacağım dikkat. Ne yapar bu da arkadaşlar? Eksi gelir. Çünkü cosun türevi eksi sinüstür. R çarpı omega vardı. Bir daha omega geldi. Kare çarpı sin omega t. Arkadaşlar dikkat ediniz. Burada ivme vektörünün yönü her zaman bakın dikkat. Şurası denge konumu O, şurası K ve burası L ise. Cisim nerede olursa olsun, hangi konumda olsun ivme vektörü her zaman hangi tarafa? İçe doğru. Ama cismin hangi tarafa? Bu ivme vektörü bunlar A'ya A. Şu ne? Uzanım vektörü değil mi? Bakın X. X uzanım vektörü. X'ler ne? A ile zıt olduğu için ne yapar? Önünde eksi gelir. İvme vektörünün yönü her zaman orijine doğru. İvmenin yönü ile uzanımın yönü her zaman zıt olduğu için ne yapar? Önünde eksi işareti vardır. Dikkat arkadaşlar. Haberiniz olsun. Daha önce biz hatırlıyor musunuz? A'yı ne kullanmıştık? A eşittir V kare bölü R'yi kullanmıştık. Veya omega kare R'yi kullanmıştık. Burada da arkadaşlar 4 çarpı pi kare çarpı x bölü t kare formülü kullandım. Ne yaptım? V'nin yerine 2 pi r bölü t'yi yazdım ve bu çıktı. Bu da çok kullanmaz ama dikkat. Geldik buraya. AK bölü AL. AK. Bakın her zaman tekrarlıyorum. A eşittir 4 pi kare çarpı x bölü t kare. Bu cisim buradayken de periyodu t. Cisim buraya gelen de periyot t. Dolayısıyla periyodumuz aynı. AK yazıyorum. 4 çarpı pi kare bölü t. AL'yi yazıyorum. 4 pi kare bölü t kare olacak. Dikkat amana. Şimdi ne yapıyorum arkadaşlarım? K'dayken uzanımım kaç? A. Bakın dikkat 3D. 3D. L'deki uzanım kaç? 2D. Dolayısıyla oranlarsam ne yapar arkadaşlarım? Oranımız 3 bölü 2 çıkar. A, K bölü A, L. Veya yay düşünün bu, hatırlıyor musun? Yayda 3D'ye sıkıştırdığımda buradaki yaydaki kuvvet ne çıkacak arkadaşlar? K çarpı 3D. Bunu 2 uzattım. Ne? Buradaki kuvvette K çarpı 2D. Bu eşittir neydi arkadaşlar bu? Direkt olarak. Neydi bu adam arkadaşlar? Direkt şöyle yapsam. Eşittir MA eşittir M çarpı A. Bu AL, bu da AK ise buradaki AK'nın 3 ile orantılı. Oradaki AL'nin de 2 orantını görürüz. Tamam, bu da bir yöntemdir ama aklınızda bulunsun, dikkat. İkisi de kullanılabilir. Geldik buraya. Geri çağırıcı kuvvet. Cismi her zaman ne yapar? Dengeye çağıran kuvvet. Cisim buradayken de kuvvet çeker. Buradayken de kuvvet çeker. Ne yapıyor o zaman? Dengeye çağırıyor. Biz buna geri çağırıcı kuvvet diyoruz arkadaşlar. Denklemimiz neydi arkadaşlar? A dediğimiz denklem ya V kare bölü R idi veya omega kare R idi. Ben burada R değil, tamam mı? X kullanacağım artık. Niye? Çünkü uzanım değişebilir, doğru mu? Dolayısıyla F eşittir ne yapar arkadaşlar? Ya M çarpı omega kare X olur, doğru mu? Veya açtığım zaman F eşittir M çarpı 4 pi kare çarpı X bölü T kare. Bu da arkadaşlar fonksiyonun denklem olarak kullanılabileceğimiz sistemidir. Geri çağırıcı kuvvetin şu açı alfa ise eğer arkadaşlar. Buradaki arkadaşlarım tanjant alfa, tan alfa F bölü X'i verir. Bu da yay sabiti. Hatta şu alttaki alan, bu alanımız arkadaşlar F çarpı X bölü 2. Aslında neyi veriyor? Yaydaki esneklik potansiyelini. F'imiz de kimdi? K çarpı X yazarım, ne yaparım? Yaydaki esneklik potansiyeli 1 bölü 2 başa aldım. K çarpı X F'ten geliyor. Bir daha X. K X kare şeklinde bunu dikkat. Geri çağırıcı kuvvet hangi tarafa her zaman? İçe doğru. Ne yapar? Nereye çağırır? Denge konumuna çağırır. Biz buna geri çağırıcı kuvvet diyoruz. Evet. Cismin kütlesi M eşittir 6 kilogram. Uzanım 0,1 iken kuvvet kaçmış? 6'ymış. Diyor ki uzanımı 0,2 yaptığımda, uzanım 0,2 olduğunda şöyle yaptığımda uzat şurayı. Şöyle geldi. Burası kaç çıkar? 12 çıkar mı? O zaman kuvvet 12 Newton eşittir. Ta formülleri kullanabilirim veya klasik yöntemle F eşittir M çarpı A'dan 12 eşittir M'i kaçmış? 6 çarpı A'dan A eşittir 2 metre bölü saniye kare bulunur. Bu da işin hilesi arkadaşlar. Klasik F eşittir ama ya da bunu tek tek açıp atıyoruz. Yapacak ya F eşittir M çarpı 4 pi kare x bölü t kare x'i ayrı bul, t'yi bul. Sonra tekrar ivme yaz. İvme eşittir A eşittir 4 pi kare x bölü t kare yaz. Uzar gerek yok. Direkt F eşittir MA bitir işi. Evet. Arkadaşlarım kanalıma abone olmayı unutmuyoruz. Çıkmış sorular var birkaç tane bakalım. Diyor ki Periyot 3 saniyeymiş. L'deki ivmesinin büyüklüğü. L'deki ivmenin büyüklüğü. L kaç? 10 santim. İvmemiz neydi arkadaşlar? İvmemiz neydi gençler? İvmemiz evet. İvmemiz neydi arkadaşlar? İvmemiz A ivmemiz neydi? A'mız biraz bir ileri. Silelim şöyle arkadaşlar. Bilgisayarımız bize yine oyunlar yapıyor. Evet. Şunu küçültelim. İvmeyi bakalım. Önce ivmemizin formülü neydi? Neydi ivmemizin formülü? A eşittir 4 pi kare x bölü t kare. A yazıyorum. 4 çarpı pi 3'ün karesi çarpı uzanım santim dikkat. Bana santimetre bölü saniye kare. Ne yapacağım? Direkt 10 alacağım. Bölü t kare. 3'ün karesi. 3'ün karesi. Gitti gitti. Ne yapar? 40 metre bölü santimetre. Metre diye üzülüyorum arkadaşlar. Çünkü niye? Santim vermiş. 40 santimetre bölü saniyedir. Ve L'deyken cisim nerede olursa olsun her zaman ivme kime doğrudur? O'ya, yani dengeye doğru. Dolayısıyla eksi x yönünde kaç çıkacak? 40 arkadaşlar. Cevabımız E şıkkı. Geldik buraya. Yine güzel bir soru. Dikkat arkadaşlarım. Güzel bir sorumuz var. Ne diyor sorumuza bakalım. Evet. Diyor ki MN arasında T 12 periyotmuş, tamam mı? O X yönünde harekete başladıktan sonra O'dan X'e. 9 saniye sonra O'dan X'e başlıyor. Normal 9, 12 saniyeymiş. Şurası T bölü 16. Burası T bölü 12 miydi? Burası T bölü 12. Burası T bölü 6. Yani bu adam burayı 1 saniyede, burayı 2'de gitti bakın. 1, 2 etti mi 3? Bağışlar 9. Etti 5. Kaç ettik? 6. 7 ettik. Burası 1 saniyede. 9 ettik. Burası 2 saniyede. Cevap ne yapar? M doğru. Tekrarlıyorum. T bölü 6, T bölü 12, T bölü 12, T bölü 6. Periyot 12 ise o zaman bu adam burayı 2 saniyede, burayı 1 saniyede, burayı 1 saniyede ve burayı 2 saniyede. Dikkat. Bana 9 saniye lazım. O'dan başlamış. 1, 2 daha 3, 2 daha 5, bir daha 6, bir daha 7, 2 daha 9. Tam cisim M'ye gelmiş. Dikkat arkadaşlar. Arkadaşlarım kanalıma abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Arkadaşlarına tavsiye ediniz. Beğeni butonuna basmayı da unutmayalım arkadaşlar. İyi akşamlar, iyi günler diyoruz arkadaşlar.